Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte normal TOCABOCA oynayacağız. Burada arkadaşlar ben şöyle bir kız ekledim. Babayı silip, gördüğünüz gibi baba hiçbir yerde yok. Babayı silip bu karakteri yaptım. İki kardeş oldular. Biliyorsunuz ki bir tane bebek vardı ve artık o büyüdü. Bunun gibi büyüdü. Bu ikisi artık kardeşler. Normal kardeşler. Evet, şimdi başlayalım o zaman. Ay, sabah olmuş. Tacımı takayım şöyle, şu alarmı da kapatayım. Bugün cumartesi miydi ya? Bakayım. Bugün cumartesiymiş. Çocukları kaldırmayayım o zaman, boş boş. Ay ay, sadece bir tane mi kalmış? Of of. Neyse, ben hemen getiriyorum arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamamladım. Burayı da başka bir gün yaparım. Yani artık çok oldu bence. Evet, şimdi çocukları kaldırayım. Çocuklar çocuklar, hadi uyanın bakalım. Ya anne, ne oluyor ya? Uf. Çocuklar, hafta sonu ve artık yemek yiyeceğiz yani. Yani okula falan gitmiyorsunuz şu an. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Of, şükür yarabbim. Dün cumaydı, bugün cumartesi. Yarın da pazar. Yani 2 günlük. Anne! 9 günlük tatili deme. Evet kızım. Aa, ben unuttum. Evet, 9 günlük tatil olduğu için ama ödevlerinizi yapacaksınız, kitaplarınızı okuyacaksınız. Sonra ders çalışırsınız ya da yok. Ödevlerinizi yaparsınız, kitaplarınızı okursunuz, sonra bitti. Yes be yes. O zaman biz kitap okuyalım mı? Yok ya da ya. Gel belgesel falan filan izleyelim. Tamam, hadi gel izleyelim. Evet çocuklar, birazcık hızlı yapabilirim çünkü çok uykum var bugün. Ya of anne, sanki ne olacak, biz uyanık kalırız, boşuna mı uyandık yani burada ya. Doğru söylüyorsun kızım. Özür dilerim. Bir saniye, bug'a girdi. Hadi gelin çocuklar. Meyve suyu da koyayım. Meyve suyu bence koymayayım. Evet anne ya, meyve suya gerek yok. Ay.
Uf uf, ben tek yudumda bitirdim ben de. Hadi gidin o zaman bakın. Siz kitap falan filan okuyun, oyun falan filan oynayın. Gel kardeşim, öncelikle bir kitap okuyalım. Bir saniye. Tamamdır. Tamamdır, benim de işim bitti şükür. Çocuklar hadi bakalım siz de kitaplarınızı okuyun. Evet alın bakalım çocuklar. Hadi alın bakalım kitaplarınızı okuyun. Sonra da artık ödev yaparsınız. Sonra da serbestsiniz. Yes yes yes. Arkadaşlar arkadan gelen sesler için çok özür dilerim. Şimdi ben bir üstümü değiştireyim. Şöyle bir elbise falan filan giyeyim. Of, acaba bugün de ne yapsam? Neyse. Ben bir kendime bir kahve falan filan hazırlayayım. Şuradan. Pembeli ya da sarılı hiç fark etmez. Ama neyse. Belgesel açmışlar çocuklar ama belgesel ya da başka bir şey. Kedi ne kadar da tatlıymış. Bu arada bizim köpeğimiz. Hadi gel bakalım, ben sana mama verecektim. Her neyse, yemek, mama aynı şey. Hadi gel. Evet köpekçik, hadi bakalım ye. Bu arada arkadaşlar biz bunun adını ne koyalım yorumlara yazın lütfen. Bilgilerinizi almak istiyorum bazen gerçekten de ve çocuklara özel diyorum yanlışlıkla. Ve siz bana yorum yazamıyorsunuz ya, yani olmuyor böyle. Bu yüzden ben orada hiçbir şeye basmıyorum. Kuzenim de dedi hiçbir şeye basma diye. Ben de tamam dedim, artık yorum yazabilirsiniz. Yorumları açarım belki, açabilirsem. Neyse videomuza devam edelim. Hemen verdim mamayı, gitti vallahi. Sattı mı yoksa beni? Yok yok, o satmam. Her neyse ben şey yapayım, şunları çocuklara da bakacağım. Ay, şunu bir yıkamadım.
Evet çocuklar, ne yaptınız? Kitabınızı okudunuz mu? Bakayım kaçıncı sayfa? 26, 26. Aferin size. Şunları şimdi nereye koyalım? Nereye koyalım? Odada yer yok ki nereye koyacağım. Her neyse burada kalsın. Ya da burada mı kalsın? Bu taçlar çok fazla ya. Böyle kalsın okuma kitaplarınız. Haydi bakalım şimdi ne zamanı? Çok güzel bir soru şu anda. Arkadaşlar maalesef banyodaki çöpe atacağım. Her şey karıştı arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle benim elimde bir tane çöp olsun ya. Bir saniye arkadaşlar. Şunları hemen çöpe atayım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bundan da koydum. Bir saniye. Bakın bundan da koydum ve çöpümüzü de koydum. Gördüğünüz gibi. Evet şimdi devam edelim. Çocuklar hadi bakalım. <clears throat> Ben bunların 2 dakika defterlerini çıkartayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi onlar çalışsınlar. Birincisinin defteri yok diye okuma kitaplarından 2 dakika verdim. Şakacıktan. Şimdi ne yapalım? Bu çocuklar şimdi ödevlerini yapsın. Bence ödevler çok kolay ya. Evet ya. Ama konuşmadan yaparsak hemen biter. Evet. O yüzden hızlıca yapalım. Ay ay çok kolay ya. Uf, ama yoruldum ben. Benimki bitti. Benimki de. Anne bizimkiler bitti. Tamam çocuklar, koyun şeylerinizi işte kalemlerinizi falan. Şunu şöyle koyalım. Oldu. Şimdi gel kardeşim, biz tabletlerimizle oynayalım. Bu benim, bu senin de. Evet ama öncelikle üstlerimizi değiştirmemiz lazım. Hadi gel bakalım, sen ne giyeceksin şimdi? Ben bunu giyeyim. Sen de bunu giy. Evet çok güzel oldu. Taç takmayalım bence. Bence de.
Bakayım çocuklar, aferin size. Ödevlerinizi bitirmişsiniz. Kaldırdınız mı? Evet anne, kaldırdık. Tamam. Oyun oynayabilirsiniz artık, serbestsiniz. Yes, yes. Tamam o zaman çocuklar. Ben de ne yapayım, bu köpekle ilgileneyim. Hadi gel bakalım. Burada biz seninle oyun oynayalım. Hadi gel. Arkadaşlar, videom buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.